Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ben diş hekimi Ekrem Öksüz. 91 doğumlu, Adana doğumluyum. Kahramanmaraş aslen ailemle birlikte burada yaşamaktayım. 2018 yılından beri diş hekimliği görevinde bulunmaktayım. Daha öncelerinde Malatya ve Şanlıurfa'da çalışmış bulunmaktayım. Son 4 senedir Kahramanmaraş'ta iki şubemizde hizmet vermekteyiz. Diş hekimliği küçüklükten beri insanlar hani doktor olacağım, polis olacağım, öğretmen olacağım gibi hayalleri varken yani diş hekimliği küçüklükten beri hayalimizdi. Severek yaptığımız bir iş şu anda da. Bir hayal olarak öncelikle başladı. Sonradan çok şükür şu an nasip oldu bu mesleği yapmak. 4 yıldır da görevimizi sürdürmekteyiz. Terzi kendi söküğünü dikemez.
Evet.
O şekilde meslektaşlarımızla tabii ki bu konuda biz de aynı normal hastalar gibi kendi meslektaşlarımıza, arkadaşlarımıza diş tedavilerimizi yaptırıyoruz. Biz bildiğimiz için hocalarımız da tabii bu konuda bize tedavi yaparken bir tedirginlik oluyordur illaki. Biz de keza diğer hocalarımıza bakarken el titremesi diyelim işte normalde kendi anne babamıza yaparken işlem diğer hastalarımıza o şekilde davranıyoruz ama bir tedirginlik oluyor sürekli. Tabii hocalarımız sağ olsunlar elleri iyi oldukları için her türlü tedavilerimizi gayet başarılı bir şekilde yaptıkları için şu an öyle bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Hastalarımız genellikle dişlerinde sızlama ve bir ağrı, sızı şeklinde, yani bir ağrısız olmadıkça genellikle çok fazla başvuran hasta sayımız, tabii bilinçli hastalarımız da var. Hasta sayımız az ama genellikle bir ağrı, sızı, şikayetle başvuru yapıyorlar. O raddede de dişlerinde daha önceden hani küçük bir çürük varken temizlenebilirken, müdahale edilebilecekken daha kötü senaryolarla karşılaşabiliyoruz. Dişleri daha kötü bir şekilde kanal tedavisine gidecek şekilde veya çekime daha kötüsü. Hastalarımızla bu konuda daha çok bilinçli olmasını da tabii uyarıyoruz. Yani bir sıkıntı olmadan önce bir diş kontrolüne, bir diş hekimimize görünmenizi tavsiye ediyoruz bütün hastalarımıza. Ama genellikle ağrı şikayetiyle veya sızlama şikayetiyle bize başvurularda bulunuyorlar. Genellikle diş temizliği, ağız hijyeni, bakımı bunlar hep yetersiz kalıyor. Yanlış diş fırçalama mesela. Diş fırçalayan bazı hastalarımız var. Dişlerini nasıl fırçaladıklarını tam bilmediklerinden ötürü dişlerinde diş eti çekilmeleri, hassasiyetlerle karşılaşabiliyorlar. Günde 3 defa sabah, öğle, akşam şeklinde olacak şekilde uyumadan önce dişlerimizi fırçalamamız çok önemli. Dişlerimizi, diş etimizi fırçalayarak değil, dişlerimizin kendisini istediğimiz sertlikte bastırsak bile ana dişlerimize zarar veremeyiz ama etimiz öyle değil. Diş etlerimizi çok sert fırçalamamamız lazım. Eğer çok sert diş etlerimizi fırçalıyorsak Diş etlerimiz mutlaka tahriş, şişme, apse gibi sıkıntılarla karşılaşabilir. Bu yüzden öncelikle diş etlerimizi aşırı sert bastırmadan fırçalamamız lazım. Yukarıdan aşağı. Yani diş etimizden alttaki dişimize doğru sert ileri geri hareketlerle değil, daha oval ve yumuşak hareketlerle dişlerimizi fırçalamamız lazım. Diş fırçasının orta sertlikte veya yumuşak sertlikte diş et hassasiyetimize göre iki çeşit diş fırçalarından tavsiye ediyoruz. Çok aşırı sert uçlu diş fırçaları dişlerimize olmasa bile diş etlerimize aşırı zarar verdiğinden ötürü çok dikkatli kullanılması lazım. Bu yüzden genellikle orta sert veya yumuşak sertlik diş fırçaları öneriyoruz. Diş eti çekilmesinin yine en büyük problemi, en başta demin söylediğim gibi diş ağız hijyenine bakmamamızdan kaynaklı. Orada diş taşları, tartar dediğimiz diş taşlarından ötürü diş etlerimiz çekiliyor ve zamanla, yani hemen anında 3 yılda 5 yılda çekilecek diye bir şey yok. Diş ağız bakımsızlıktan ileri gelen bir yıllar geçmesinden sonra diş etlerimiz çekiliyor ve sapasağlam, daha hiç çürüğü olmayan üzerindeki dişlerimiz sallanıyor. Sallanan dişlerin şu an için maalesef çok yani yeni yeni tek tük farklı ülkelerde çözümleri var ama şu an sallanan dişin bizim ülkemizde çok bir yapılan bir tedavisi yok. Maalesef çekiyoruz. Yani hiçbir problemi yok, çürüğümüz yok. Dişimiz sapasağlam ama sallanıyor. Bunun bir çözümü yok. Bu saatten sonra dişimizi artık çekiyoruz ve daha büyük tedaviler, yani implant tedavileri hem maliyet açısından hem zaman açısından hem acı açısından, yani implant tedavimiz çok basit bir işlem değil, ameliyatla yapılan bir işlem. Yani hastamızın konforu bozuluyor. 2-3 ay içerisinde dişleri hemen yapılmıyor. Daha kötü sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Yani ağız hijyenine bakmamız bir numaralı önem arz ediyor şu an için. Ağız hijyeninin içerisinde bir numara zaten bildiğimiz gibi diş fırçalama. Diş fırçalamadan daha etkili yöntemler olan diş ipi, yani diş fırçalama artı diş ipi yapan hastalarımızda genellikle çürük çok nadir görüyoruz. Hani halk arasında bir deyim vardır. İşte bazı arkadaşlarımız fırçalamıyor. Sürekli bir konuşma, dişlerinde herhangi bir sıkıntımız yok ama dişlerini fırçalamıyor. Hiç de bir sıkıntısı, çürüğü yok hastamızın. Bazıları da dişlerini aşırı fazla fırçalar. Çok fazla çürük kalır ağzında. Genetik de illaki bir faktördür. Ama tamamen genetik bu işte bir numaradır diyemeyiz. En önemli sebebi dişlerimizi doğru fırçalamayı bilmek. İkincisi diş ipi kullanmak.
Bundan sonra ağız gargaraları, ağız bakım sularımız var. Tabii bunlar 3. 4. bu şekilde ilerleyerek gidiyor. Özellikle yemeklerden sonra 3 kere yaparlarsa tabii sabah, öğle, akşam daha iyi ama diş ipleri arada iki dişin arasında yemek kalmaması açısından diş iplerinin kullanımı çok önemlidir. Kürdanı diş etine batırmadığımız sürece tabii ki kürdanımız yemeğin çıkması açısından kürdan da çok faydalı bir ağız temizleyici ajandır. Yalnız diş etimize fazla bastırarak, diş etimizi tahriş ederek, kürdanı fazla sert kullanarak diş etlerimizi tahriş etmememiz lazım. Diş kontrolü 6 ayda bir düzenli, herhangi bir problem olmasa dahi hastalarımızın kliniklere başvurarak dişlerin herhangi bir problem olup olmadığını, diş hekimi kontrolünden geçmesini öneriyoruz. Normalde bu süre 2 yıl, 3 yıl diğer şeylerde bizim normalde baktığımız hastalarda 3 yılda, 4 yılda bir geliyorlar ve gördüğümüz manzaralar hep çürük, dolgu, kanal tedavisi veya diş çekimiyle sonuçlanabilen tedavilere gidiyor. Bu safhada artık dişlerimizi çektiğimiz için implant, demin konuştuğumuz gibi işlerimiz uzuyor. Ama bu halbuki en başta erken teşhisle küçük bir çürüğümüz varsa bile ona bir dolgu yaptırmak, onu hemen tedavisine yaptırmış olsaydı hastamız daha büyük, daha kötü senaryolarla karşımıza çıkmazdı. Yani o yüzden 6 ayda bir düzenli bir problem olmasa dahi hastalarımızı kliniklere bekliyoruz inşallah. Şu ana kadar en çok zorlayan bir hastamızın 20'lik çekim ameliyatımız vardı. Gömülü 20'lik çekimler her zaman diş hekimlerinin en çok zorlandığı ameliyatlardandır. Çünkü hem arka bölgede görme açısından çok zorlandığımız bir bölgede hem de birazcık zor bir işlem. Bu işlemimiz genellikle kendi asistanımızla yaptığımız bir tedaviydi. 2 saate yakın bir ameliyat sürecimiz vardı. O işlem, ameliyat, diş çekim ameliyatı işlemimiz zorlu bir işlemdi. Bunu yapabilir miyim derken yani hani kendi bilgisi açısından değil de daha önce yapmadığımız işlemler, özellikle dolgu, botoks tedavileri de diş kliniklerinde yapılıyor. Bu hastalarda daha önceden elimizin alışkanlığı olmadığı için ve bunun eğitimi okulda verilen bir eğitim de değil. Dışarıdan o okul bittikten sonra alınan bir eğitim. Tabii ondan sonra bir bocalama seansımız oluyor ama şu ana kadar kendi okulda gördüğümüz eğitimlerden sonra öyle bir hastamız olmadı. Artık biraz da şans, genetik, bütün faktörler var. Hastanın 20'liği bazen hiç hasta hissetmeden 20'lik ağza çok düzgün bir konumda çıkabiliyor. Bazen bir bakıyoruz gömülü, kemiğin içerisinde yan veya bu iltihap yapmış, apse yapmış dişler çekilmesi lazım ediyor. Şimdi bu dişleri tekrardan çekmemiz için hastaya öncelikle durumu anlatıyoruz ve çekimlerin de bazı riski var. Özellikle parestezi dediğimiz yüzün uyuşma, yüzün bir kısmının uyuşuk kalma olasılığı var.
Dişlerimiz artık çok fazla gömülü olduğu için kemiğin içerisinde çok zorlayacak ameliyatlarımız olabildiği için çok uzun sürebiliyor. Yani ortalama yarım saatle 2 saat arasında değişik ameliyat şeylerimiz var. Zorluyor birazcık. Tabii bunun bir şunu yaparsak dişimiz düzgün çıkar, şöyle yaparsak iyi çıkar, kötü çıkar gibi bir şeyi yok. Bu tamamen genetik. Yani dişlerine düzgün baktığı sürece 6 ayda bir, çok çok iyi bakıyorsa yılda bir diş temizliği öneririz. Halk arasında genellikle diş temizlemek zararlıdır diye bir inanış dolaşıyor. Böyle bir şey kesinlikle yoktur. Dişlerinde taş, tartar bulunduğu için diş taşlarını temizledikten sonra hastalarda birkaç gün hassasiyet olabiliyor. Hasta da işte buna bakarak işte dişim sızlamıyordu, diş hekimine gittim, dişlerimi temizlettirdim. 3-4 gün dişim çok fena sızladı gibi. Sağlam dişime zarar verdiği inanışı var. Böyle bir şey kesinlikle yoktur. Dişleri de tartar temizlendiği için hava alıyor. Birkaç gün hassasiyet olması çok normal. Biz bunu hastaya anlatıyoruz. Birazcık işte inanış gereği diyeyim yani herkes de zararlı olduğunu inanıyor. Yılda bir, 6 ayda bir geleceği yere gelmiyor. Hiç mesela bazı hastalarımız daha hiç ayağı 40 yaşında, 50 yaşında hiç daha diş temizletmemiş mesela. Diş temizliğini bilmiyor. Bu hastalarımız tabii ki ileride daha büyük problemlere karşılaşıyor. Diş eti kanamamız genellikle vitamin, mineral bu gibi veya bayanlarda hamilelik gibi, bebek emzirme gibi durumlarında diş etlerimiz daha hassas bir dönemde oluyor. Diş etlerimizin sadece yani bu vitamin, mineral değil, yanlış diş fırçalama. Biz bunu hastalarımıza sürekli söylüyoruz. Yanlış diş fırçalamayla diş etlerimizi daha da hassas hale, daha bir apseli hale getiriyoruz ve bu sefer dişlerde sürekli bir diş etlerinde kanama, daha çok kanadıkça daha çok diş etlerini fırçalama, sürekli bir paradoks içerisinde dönüyoruz. Yanlış diş fırçalama en büyük diş eti kanama sebeplerinden biridir. Diş taşlarını temizletmeme ikincisidir. Yani bu diğer vitamin, mineral eksiklikleri, vücuttaki beslenme düzensizliği gibi sebepler, bunlar biraz daha aşağılarda kalıyor. Ama düzenli dişlerini fırçalayan ve doğru dişlerini fırçalayan kişilerde çok genellikle diş etlerini sıkıntı görmüyoruz. Bu arada orijinal, sağlıklı diş eti uçuk pembe renktedir. Eğer kırmızı veya şişkin duran bir diş etimiz varsa bu tamamen sağlıksız olduğunu gösterir diş etlerimizin. Diş fırçası sadece mekanik olarak temizler. Yani diş yüzeyindeki yemekleri veya plakları mekanik olarak oradan kaldırır. Bir de kimyasal diş macunu da kimyasal olarak temizler. Sadece macunlu şekilde diş fırçalamak hem mekanik ve hem kimyasal olarak bir işlevi var.
Ama macunsuz bir şekilde de dişlerimizi fırçalamak mekanik olarak da temizliyor dişlerimizi. Yani ki kesinlikle diş macununu çok fazla abartarak kullanmak da yanlış bir şey. Yani bir mercimek tanesinden birazcık büyük şekildeki diş macunu dişlerimize yeterli kalıyor yani. Diş dolgularının yani bunun kaynağı hekim kaynaklı olabilir, hasta kaynaklı olabilir, diş kaynaklı olabilir. Şimdi hekim kaynaklı eğer dolguyu yaparken yanlış bir şekilde yanlış bir işlem yaptığı zaman veya tam yapamadığı zaman, uyumlayamadığı zaman dolgusu çabuk düşebiliyor. İşte hasta kaynaklı dolgular çok diş gibi sert şeyler değillerdir. Yani onlar çok aşırı yük karşısında kırılırlar, düşerler. Hasta çok aşırı sert beslenmesi olduğu zaman dolguyu düşürebilir. Yani bu hekim dikkat ettiği zaman, hasta dikkat ettiği zaman bir de diş kaynaklı olanlar var. Diş kaynaklı nedir? Dişte eğer dolgusu çok büyükse, yani diş yüzeyinin %70'i 80'i dolguysa, şimdi dolgunun tutunacağı çok bir diş yüzeyi kalmıyor. Bu sefer dolgumuz üzerine gelen bir basınçla tutunacak da çok bir yüzeyi yok, düşebiliyor. Yani hekim dikkat etse dahi, hasta dikkat etse dahi çok büyük dolgular maalesef tutmuyor. Bunun yerine dolgularımıza kaplama öneriyoruz. Kaplama daha sağlıklı, daha sağlam ve düşme olasılığı diğer dolgulara göre daha azdır. Teşekkür ediyorum. Hastalarımıza yani 6 ayda bir diş bir sıkıntılar olmasa dahi bir dişlerinin tekrardan bir muayene ettirmesini, bir sıkıntısı var mı kontrol ettirmesini öneriyorum. Günde 3 defa diş fırçalamasını ve 6 ayda bir de düzenli diş temizliği yaptırmasını öneriyorum.